Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarifle geldim. Hazırlayacağımız bu tarif bizim bel, basen, sırt ve göbek yağlarımızın yakılmasına yardımcı olduğu gibi bu yaz aylarında sıcak havalarda içimizi serinletecek bir tarif de olacak. Bu tarif özellikle arkadaşlar kabızlık sorunu yaşayan arkadaşlarımın yapıp kullanmalarını tavsiye ediyorum. Kabızlık sorunu yaşayan arkadaşlarımın kilo vermekte ne kadar zorlandığını biliyorum. Öncelikle kabızlık problemimizi ortadan kaldıralım ki kilo vermemiz biraz daha kolaylaşsın. Bu tarifte ben arkadaşlar Türk kahvesi ve tarçın kullanacağım. Sözü çok uzatmadan arkadaşlar hemen kahvenin yapılışına geçeyim ben. dört tatlı kaşığı Türk kahvemi cezveme ilave edeceğim. Üzerine de dolu dolu bir çay kaşığı tarçınımı ilave edip bir çay fincanı da suyumu ilave ettikten sonra iyice bunları karıştıracağım. Bu tarifte arkadaşlar biz neden Türk kahvesini çok fazla kullandık? Konsantre kahve hazırlayacağımızdan dolayı Türk kahvesini bol koyduk. Siz yapacağınız zaman kahveyi de suyu da miktarını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tarçın suda geç çözüldüğünden dolayı iyice karıştıralım ocağa koymadan önce arkadaşlar. Kahve zaten arkadaşlar bizim iştahımızı kapattığından dolayı daha az yememizi sağlayacaktır. Tarçın da bizim kan şekerimizi dengeleyip başa çıkılamayan o tatlı krizlerimizin önüne geçip sağlıklı bir şekilde kilo vermemize yardımcı olacaktır. Önemli olan arkadaşlar kaslardan yakmak değil, yağlardan yakmak. Bu tarifte bizim kaslarımızdan değil yağlarımızdan yakacaktır. Dedim ya, sağlıklı bir şekilde kilo vermek çok önemli. Karıştırma işlemim bitti arkadaşlar. Ben bunu pişirip tekrardan geleceğim. Pişirme işlemimiz de bitti. Şimdi bunu buz kalıplarına boşaltacağız. Arkadaşlar pişirir pişirmez hemen buz kalıplarına boşaltmıyoruz. Bir miktar bekliyoruz. Ilıdıktan sonra buz kalıplarına boşaltıyoruz. Doldurma işlemim bitti arkadaşlar. Ağzını kapatıp buzluğa atacağım. Birkaç saatin içerisinde donuyor zaten arkadaşlar buzlukta. Daha önceden hazırlamış olduğum kahve küplerimi sütüme ilave edeceğim. Siz isterseniz arkadaşlar suyla da yapıp içebilirsiniz, sütle de içebilirsiniz. Ben sütle içmeyi daha çok seviyorum. Miktarını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. üç de atabilirsiniz, beş de atabilirsiniz, bir tane de kullanabilirsiniz.
Buzlu kahvemiz arkadaşlar içilmeye hazır. Bu tarifi soğuk sütle hazırlayacağız arkadaşlar. Sıcak sütle hazırlamıyoruz. Bazı arkadaşlarım sorabilir, sıcak sütle mi soğuk sütle mi? Kesinlikle soğuk sütle hazırlayacağız. Bu tarifi hazırladığınız zaman da Türk kahvesini de suyu da tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarif özellikle fazla vakti olmayan, kahve yapmaya fırsat bulamayan arkadaşlarım için ideal bir tarif. Şipşak hazırlayıp mis gibi içeceğimiz buzlu kahve hem sağlıklı bir şekilde kilo vermemizi sağladığı gibi bu yaz aylarında sıcak günlerde içimizi ferahlatıp bizim serinlememize yardımcı olacak. Arkadaşlar gerçekten kilo vermeye kararlıysanızsa öncelikle yeme alışkanlıklarınızı değiştirmeniz lazım. Eğer yeme alışkanlıklarınızı değiştirmezseniz ise bu tarz tariflerden de gerçekten istediğiniz sonucu alamazsınız. Yeme alışkanlıklarınızı değiştirin. Gün içerisinde en az şöyle iki buçuk litre su tüketin. Vaktiniz varsa, yapabiliyorsanız şöyle yarım saatte tempolu yürüyüş yapın. Emin olun ki bunları yaptığınızda bu tariflerden de gerçekten güzel sonuç alacaksınızdır. Ee, arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için çok ama çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.